Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Ben Define işaretçiniz Mese Altay. Arkadaşlar bugün e, uzun bir arayış sonucu, uzun bir aramamın sonucu, inanın yaklaşık olarak hemen hemen iki saattir, iki saattir ben bu köyü arıyorum. Bu tepelerde, dağlarda falan gezdim. Her yeri gezdik, dolaştık. Bu köyü arıyordum arkadaşlar. Şimdi köyün girişine geldik. Tabii bir harabe bir köy. Bizim bölgede meşhur Deliler Köyü. Aslında e, Deliler olarak desek eksik olur. Kuduzlar ve Deliler Köyü olarak e, tarihte bir efsanesi olan, bir hikayesi olan bir köy. Ben bunu daha önce duymuştum, biliyordum. Büyüklerimizden duyduk tabii. Ben de e, bugün gelip size bu e, iki bin yirminin son e, şeyinde, son gecesinde, yani otuz bir Aralık gününde gelip dedim ben bu e, Deliler Köyü'nü Kuduslar, Kudurmuşlar ve Deliler Köyü olarak tarihe geçen köyü dedim bir kayıt altına alayım. Dedim değerli izleyicilerimle, takipçilerimle paylaşayım dedim. Onun için büyük zahmetler çekerek, emin olun bir buçuk saattir hemen hemen e, yürüyorum arkadaşlar. Bir buçuk saatlik bir e, yolda yürüdüm. Arkadaşlar köy şöyle bir aşağıda şu anda e, son zamanlarda işletilmeye başlanan bir derenin kenarında. Yani yer olarak çok güzel bir yerde. Şimdi bu köy Deliler ismini nereden alıyor arkadaşlar? Bunların efsanesi var. Tabii e, yani bu tabii yakın bir zamanda değil. Çok ama çok uzun bir zaman önce. Yani ne bileyim milattan önce. Belki de dört bin yıl önce, beş bin yıl önce. beş bin yıl önce bu köyün bir bilge, bilge lideri varmış arkadaşlar. Bilge, alim, yani e, son derece e, kafası çalışan bir insan diyelim. Bu bilge kişi tabi o zamanlarda biraz herhalde otoriter boşluğu, boşluğundan dolayı şey var arkadaşlar, çok aşırı şekilde yağmalar var. Yani e, ne bileyim güçlü olanın güçsüz olanına saldırıp yağmaladığı, güçsüz olandan elinde olan e, ne bileyim yiyeceğidir, av malzemesidir, silahıdır, demiridir. O zaman kıymetli olan kadınıdır. Yani erkek o zaman saldırıp e, insanların elindeki mesela değerli olan, onların işine yarayabilecek her şeyi alıyorlardı. Onları sömürüp gidiyorlardı. Yani bir köye baskın yapıldığı zaman o köy kendi kendini korumak zorunda kalıyordu. Kendi kendini muhafaza etmek zorunda kalıyordu. Yani böyle köylüler, köylüler demeyelim de işte gruplar birbirlerine saldırıyorlar. Ellerinde yani birinin, biri diğerinin elinde ne varsa onu alıp kendi malı yapıyordu. Kendisi için kullanıyordu. İşte o bilge kişi, o bilge kişi şöyle bir şey planlıyor arkadaşlar. Diyor ki ya öyle bir şey yapalım ki yani bu baskınları durduralım. Yani bu kimse bizim buralara gelmesin. Kimse bizim buraya savaşmaya gelmesin. Ve şöyle bir çözüm buluyor. Efsaneye göre şöyle bir çözüm buluyor. Arkadaşlar şeydeki şu anda bu gördüğünüz harabe evler, yani o zamanlar bunlar bu bölgenin en modern, en güzel evleriymiş arkadaşlar. Yani o zaman herkes mağaralarda kalıyor o zamanlarda. Herkes mağaralarda kalıyor, herkes ne bileyim yani ağaç kovuklarında kalıyor, orada burada şurada burada kalıyor. Bunlar, bu köylüler kendilerine taş yapma bu şekilde evler yapmışlar. Kendilerine çok güzel mesela evlerin arasında e, oturma yerleri var, dolaşma yerleri var. Çok güzel yerler yapmışlar. İşte o bunlara göre biraz daha yabani olan, biraz daha gelişmemiş olan o diğerleri bunlara saldırıyorlar. Şimdi bu bilge insan ne diyor, ne yapıyor? Diyor ki öyle bir şey yapalım ki biz savaşmadan kimse bizimle savaşmasın. Yani biz savaşmadan köyümüzü koruyalım. Köyümüzü muhafaza altına alalım. Ve şöyle bir çözüm buluyor. Köyden görevlendirdiği on on beş kişiyi köyden görevlendiriyor, seçiyor onları. on on beş kişiyi önce diyor, önce tedbir alıyor. Önce köydeki evlerin bütün kapılarını söktürüyor arkadaşlar. Kapılarını söktürüyor. Yani bir evin muhafazasını yapan nedir? Kapıdır. Yani bir evin içindekini almamanı sağlayan nedir? Kapıdır. Önce kapıları söküyor. Yani evin, bir evin önünde kapı kalmıyor. Yani gelen isteyen istediği gibi içeriye girebilecek şekilde kapılarını söküyor. Ondan sonra ondan sonra da on beş yirmi kişi dedik ya az önce. Bu köyden on beş yirmi kişiyi artık büyük ihtimalle genç, hızlı koşabilecek atak on beş yirmi tane insanı seçiyor. Onları görevlendiriyor. Oğlum diyor, siz gündüzleyin köylülere bir talimat veriyor. Siz diyor bütün önemli işlerinizi gece halledin diyor. Bütün önemli işlerinizi gece halledin. Yani e, hani bir ne bileyim bağa gidecekseniz, bahçeye gidecekseniz, ya ne bileyim yap, yap, yapacağınız hani suyunuzu mu alacaksınız, gece gidip alın diyor. Ne yapacaksanız gece yapın diyor. Gündüz de evlerde, her evde evlerin arkasında özel bir bölüm oluşturuyor arkadaşlar. Özel bir bölüm evlerin arkasında, yani her ev böyle taştan örülü evler görüyorsunuz. Hepsi yıkılmış. İşte bu taştan örülü evlerin hepsinin arkasında, şimdi birazdan şimdi size göstereceğim. Her evin arkasına böyle bir şey yaptırıyor. Oymadan bir yer yaptırıyor arkadaşlar. Şunun gibi. Bakın burası normalde bir ev. Şöyle bir ev. Evin arkasında da şu. Şu. Bu bir mezar falan değil arkadaşlar. Bu gündüz içine girip önüne de bir taş bir şey koyuyorlardı. Gündüz buranın içine girip burada uyuyorlardı. Uyuyorlardı. Başka hiçbir şey yapmıyorlardı. Bütün hayatlarını gece yapıyorlardı. Kadınlar, çocuklar gece dışarı çıkıyorlardı. Gündüzleri kesinlikle yatıyorlardı. Gündüzleri de köyün içinde kim kalıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Üzerleri çırılçıplak olan, bu bilgenin talimatıyla görevlendirmiş ya bu on beş yirmi iki tane insanı. Bunlar saçlarını, sakallarını uzatıp, yani böyle saç sakal tıraşı olmayıp tırnaklarını uzatıp resmen kudurmuş, ağızlarını köpürtüyorlarmış birileri köye geldiği zaman ve hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan sadece hı deyip bunların peşinden koşuyorlarmış arkadaşlar. Köye yağmaya gelen, gelen kim olursa olsun bunların peşinden koşuyorlar. E şimdi düşünün yani, siz köye savaşmaya geldiniz, yağmaya geldiniz. Düşünün siz kendiniz açısından <laughs> bir düşünün. Arkadaşlar bütün evlerin arkasında bu şeyler var. Bakın burada da var, şunda da var. Hepsinde mutlaka gündüz saklandıkları, şurada da, şu karşı tarafta da. Hepsinde bu gündüz saklanacakları, gündüz yatacakları ve gece dışarıya çıkabilecekleri rahat yerler var.
Şimdi bunu arkadaşlar gündüzleyin geliyorlar. Burada bu köyü sömürmeye geliyor gelen kişiler. Artık e, elli kişi, yüz kişi e, diyelim ki kılıç ellerinde kılıçlarıyla köyden bir şey almaya geliyorlar. Bakıyorlar, Allah Allah, köydeki bütün evlerin kapıları açık. Yani bakıyorlar e, evde doğru dürüst bir şey de yok. Yani zaten tedbiri almışlar. Ondan sonra bir bakıyorlar köyün bir köşesinden biri ha diye bağırıyor, kaçıyor, onlara doğru geliyor. Öbür taraftan biri bak bakıyorlar, Allah Allah, gözleri dönmüş, ağızları köpüklü, tırnakları uzamış, saçları sakalları birbirine karışık. Bunlar kılıçları sallıyorlar, ne tehdit ediyor, bağırıyor, hiçbir şey dinlemiyor. Ee diye üzerlerine saldırıyorlar. Bu durumda yani siz savaşçı olsanız siz ne düşünürsünüz? Allah, bu adamlar deli ya, bu adamlar kafayı yemiş diyerek hemen o köyü e, şey yapıp talan edip, yani talan etmekten vazgeçip kaçıp gidiyorlarmış. İşte bu bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde bu çevreye yayılıyor arkadaşlar. Bu şekilde çevreye yayılıyor. Yani <laughs> ne bileyim iki üç ay içinde o köyün ismi Kudurmuş, delirmiş, kudurmuş insanlar köyü olarak o çevreye yayılıyor. Ve o çevreye yayıldıktan sonra artık bırakın baskı yapmaya, hani buranın e, şeylerini, e, zenginliklerini, paralarını, mallarını bırakın almaya, bu köyün etrafından kimse geçmiyor artık bile. Yani Kudurmuşlar Köyü, Deliler Köyü, Kudurmuşlar Köyü. Yani kimse buranın etrafından geçmiyor ve yüzyıllarca, yüzyıllarca bu şekilde bu köylerini bu insanlar bu şekilde koruyorlar. Bu şekilde hiç soyguna, baskına uğramadan bu şekilde köylerini öyle bir geliştiriyorlar ki, çünkü düşünün yani bütün çevre köylere baskınlar oluyor. Bütün çevre, köy, çevre köylere yağmalar oluyor. Yani bir köy kendini tam geliştiriyor. Ee, yani biraz zenginlik kazanıyor, biraz ne bileyim yiyeceği artıyor, biraz insan sayısı artıyor. O arada hoppala başka bir köy ona basıyor. Başka bir bir beylik diyelim. Ona baskın yapıyor. Onun elinde avucunda ne varsa hepsini alıyor, ne bileyim adamlarının yarısını öldürüyor. Yani o köyün durumunu yüzde seksenden yüzde yirmiye düşürüyor. Hani bir yüzdelik vermek gerekirse. Bu da arkadaşlar gündüz yattıkları yerlerden bir tanesi. Buraya bu şeylerin önünde buralarda tabii evler oluyordu arkadaşlar. Evler vardı. Evlerin üstü de çatılıydı, kapalıydı. Toprak E, e, ağaç e, şeylerini, ağaçları, e, kalın ağaç kütüklerini e, şeylerin üzerine koyup üzerlerini de toprakla örtüp o şekilde kapatıyorlardı. Yani üstleri açık değildi. Arkalarında da bu şeyler vardı. Bir de bunları hem zahirelik olarak kullanıyorlardı. Yani değerli malzemelerini, yiyeceklerini, her şeylerini buraların içine koyarak gündüz burada yatıyorlardı. Gece de çıkıp işlerini yapıyorlardı. Bunlar, bunlar onların hem depolarıydı, hem erzak depoları, hem değerli eşyalarını sakladıkları depolarıydı. Hem de gündüz yattıkları ve gece kalkıp işlerini gördükleri yerleriydi. İşte dedik ya hani bir köy biraz gelişince diğer bir köy gelip ona baskın yapıyordu. İşte bu köy o şekilde e, baskın yemediği için hatta yüz yıl içinde, iki yüz yıl içinde gelişiyor, gelişiyor ve e, hem silah bakımından, hem insan bakımından, hem teçhizat bakımından yani çok güçleniyorlar. Öyle bir duruma geliyorlar ki bir süre sonra, yani diyelim o bilge kişinin aldığı o tedbirden sonra, yani bilge kişi o tedbiri aldı. Adam diyelim ki otuz yıl sonra öldü. Yani neticede insanız. otuz yıl sonra öldü, ne yapıyor? Hani bilgenin diyelim ki yardımcısı ya da oğlu onun yerine geçiyor. O da aynı tedbirleri uyguluyor. Onun yerine geçen de aynı tedbirleri uyguluyor ve bu şekilde efsaneye göre, anlatılanlara göre bu Deliler ve Kudurmuşlar köyü <laughs> yüz, yüz elli yıl, iki yüz yıl sonra bölgenin hakimi oluyor arkadaşlar. Yani öyle bir teçhizat olarak öyle bir zengin oluyorlar. Yani paraları oluyor, altınları oluyor, çevrelerinde adamları oluyor. Kendileri de zaten yani güçleniyorlar. Düşünün, iki yüz yıl boyunca hiç baskını yememiş bir köy. Yani sayıları eğer mesela üç yüz ise üç bin oluyor. üç bin ise otuz bin oluyor. E tabi otuz bin gücü kuvveti yerinde, tam teçhizatlı, tam silahlı. Yani belki atları da vardı, belki de develeri vardı. Hani belki diyoruz ki yüzde yüz vardı yani. He, işte atıyla, devesiyle, şuyuyla, buyuyla, tam teçhizatıyla bölgenin, bu bulunduğumuz bu bölgenin hakimi oluyorlar arkadaşlar. Bu Deliler ve Kudurmuşlar köyü. İşte buraya gelmişken dedim bu güzel bir hikayesi var. Yani bunu dedim hem arkadaşlarla paylaşayım hem de bu köyü bu şekilde kayıt altına alayım. Çünkü bunlar e, inanın bizim e, yani güzel milli değerlerimiz. Yani bu hikayeyi ben e, yaklaşık olarak on üç yaşındaydım. on üç yaşındaydım. Rahmetli dedemiz Şeyh Muhammed, Allah rahmet eylesin. O bir sefer bize anlatmıştı. Çocuklar susun susun, biz yaramazlık yapıyorduk. E tabi yaramazlık yapınca o da anneciğimiz arkadaşlar, bu da Bu da bu gündüz saklandıkları yerlerden bir tanesi. Yani böyle bu da büyük bir mağara. E, ağzında dikenler var arkadaşlar. Hani bir şeyden dolayı değil. Yanlış anlamayın, içine girerim. Hiçbir sıkıntı olmaz ama ağzında şu anda görüyorsunuz çiçek dikenleri var. Bu gül dikenleri. Böyle bir mağara, böyle arkası şu şekilde. Gündüz buralara saklanıp geceleyin de çıkıp hayatlarını devam ettiriyorlardı. Bu şeyi anlatıyordum arkadaşlar. Bizim dedemiz Şeyh Muhammed e, dedemiz bize bu hikayeyi ilk sefer bana o zaman o anlatmıştı. O zamandan aklımda kalmıştı. Deliler Kudurmuşlar köyü olarak bugün kısmet oldu. Buraya gelip e, burayı kayıt altına almak, siz değerli dostlarımla paylaşmak bugüne kısmet oldu. Artık e, ondan sonra da birkaç sefer daha dinledim. E, yani bazen böyle sohbetlerde, bazen böyle şey arkadaşlar arasındaki konuşmalarda falan birkaç sefer daha dinledim. Yani böyle bir, bir köyün var olduğunu. Arkadaşlar bakın burada da aynı şekilde saklandıkları yer var. Yani buradaki evlerin tamamında var arkadaşlar. Bakın burada da evin arkasında mağara var. Şöyle görüyorsunuz. Yani buradaki evlerin tamamında var bu mağara. Hepsinde eksiksiz. Heh. Onun için bu Deliler ve Kudurmuşlar köyünü siz değerli arkadaşlarımla paylaşayım dedim. İnşallah sizin de güzel bir şekilde görsel olarak dikkatinizi çeker. Hikayesi de hoşunuza gider. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.